Bismillahirrahmanirrahim. وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ ف۪يهِ اِلَى اللّٰهِ ثُمَّ تُوَفَّى كُلُّ نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men iqtata'a şibran minel ardı zulmen tavvakahullahu iyyahu yevmel kıyameti min seb'i aradîn. Kul hakkı ateşten gömlektir. Muhterem Müslümanlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashabına müflis kimdir biliyor musunuz diye sordu. Sahabe-i kiram malını mülkünü kaybetmiş, iflas etmiş kimsedir diye cevap verdiler. Bunun üzerine Allah Resulü aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdu. Bir kişi kıyamet günü kıldığı namaz, tuttuğu oruç, verdiği zekatla gelir. Ancak dünyada iken birine sövmüş, diğerine iftira atmış, ötekinin malını yemiş, berikinin kanını dökmüş, bir başkasını dövmüştür. İhlal ettiği bu hakların karşılığı olarak onun iyiliklerinden alınıp hak sahiplerine verilir. Şayet hesap tamamlanmadan iyilikleri biterse mağdur ettiği insanların günahlarından alınarak onun üzerine yüklenir. Sonra da cehenneme atılır. İşte gerçek müflis budur. İftira atmak, torpil yapmak, başkasının hakkına, hukukuna tecavüz etmek veya kazanılmış hakkı elinden almak, aldırmak, alınmasına sebebiyet vermek, özgürlüğüne bir şekilde sınırlama getirmek, haksız yere hapse atmak, attırmak, sebep olmak. Müflislik sebebi. Ölümlere sebebiyet vermek, vatana, millete gerçek ihaneti yapmak, zulüm etmek veya bu zulüm karşısında susmak. Aziz müminler, ailede, toplumda, dünyada yaşanan bütün kötülüklerin temelinde kul hakkı ihlalleri vardır. Maalesef kimi zaman alışkanlıkla, kimi zaman ihmal ve gafletle, kimi zaman da kasten kul hakları ihlal edilmekte. Canın, dinin, malın, aklın, neslin muhafazası İslam'ın en temel esaslarındandır. Evet, haktan, hukuktan yana olmak bir insanın, bir Müslümanın özellikle zaten her zaman görevidir. Canın, dinin, malın, aklın ve neslin muhafazası İslam'ın en temel esaslarındandır. Bu haklar Allah katında kutsal ve dokunulmazdır. Onların ihlali ise ağır bir vebaldir, büyük bir zulümdür, kul hakkına girmektir.
Kıymetli Müslümanlar, kul hakkı ihlallerinin en büyüğü bir insanın canına kast etmektir. Ne yazık ki bugün Siyonist zalimler dünyanın gözü önünde bu insanlık suçunu işlemeye devam etmektedir. Suç Gazze'de en büyüğü işlenmekte. Irak'ta işlenmiştir. Suriye'de işlenmiştir. Evet, bugün Doğu Türkistan'da işlenmeye devam etmektedir. Ülkemizde işlenmeye devam etmektedir. Saygısızlıklar karşılıklı devam etmektedir. Hukuksuzluklar karşılıklı devam etmektedir. Gasplar devam etmektedir. İnsan kaçırmaları devam etmektedir. Hapishanede kadın doğumuna varıncaya kadar zulümler devam etmektedir. Kim bir mümini kasten öldürürse cezası içinde ebedi kalacağı cehennemdir. Allah ona gazap etmiş, onu lanetlemiş ve onun için büyük bir azap hazırlamıştır. Bize düşen ise başta Gazze olmak üzere dünyadaki bütün zulümlere karşı sessiz kalmamak, mazlumlara maddi ve manevi desteğimizi daha da artırmaktır. Zulmedenlere maddi ve manevi destek vermemektir. Zulüm yapanlara dünyanın neresinde olursa olsun, zulüm yapanlara maddi ve manevi destek vermemektedir. Asıl olan budur. İnsanlığın gerektiği budur. Müslümanlığın gerektiği de zaten budur. Değerli müminler, karşılıklı rıza olmadan Yüce Rabbimizin koyduğu miras ölçüsünü değiştirmek ilahi adalete aykırıdır. Dolayısıyla kişinin kız çocuklarını mirastan mahrum bırakması, kız çocuklarının da Allah'ın takdir ettiği hakka razı olmaması kul hakkıdır. Arazi sınırlarını ihlal ederek başkasının mülkünü gasp etmek, asılsız gerekçelerle insanların mallarına çökmek, mallarına el koymak, yalan beyanlarla insanları mağdur etmek, ateşten gömlek giymektir. Hutbeme başlarken okuduğum hadis-i şerifte insanlığın iftihar tablosu Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam, hiç kimse hakkı olmayan bir karış toprağı bile almasın. Eğer alırsa kıyamet gününde Allah 7 kat yeri onun boynuna dolar buyurmaktadır. Hiç kimse torpille bir işi elde ederse o işten aldığı maaş ona haramdır. Bu toprak almaktan da farklı bir şey değildir.
Kıyamet gününde Allah 7 kat yeri, 7 kat kazancını, 40 yıllık kazancını onun boynuna dolar. Aziz Müslümanlar, adam kayırmak, çalışanlar arasında adil davranmamak kul hakkıdır, haramdır. İşverenin çalışanına ücretini tam ve zamanında vermemesi, gücünün üstünde iş yüklemesi, sigortasını yaptırmadan onu çalıştırması kul hakkıdır, günahtır. Çalışanın ise işverenin malına zarar vermesi, çalışma saatlerine riayet etmemesi, hasta olmadığı halde rapor alarak işe gitmemesi de kul hakkıdır, günahtır, haramdır. Zemin etüdü yaptırmadan bina inşa etmek, inşaat malzemesinden çalmak, kalitesiz malzeme kullanmak insanları aldatmaktır. Kul hakkıdır, haramdır. Ayrıca ülkemize gelen yabancılara, yurt dışından vatanlarını ziyarete gelen kardeşlerimize alışverişte farklı tarife uygulamak, bilgisizliklerinden istifade ederek onları aldatmak kul hakkıdır, günahtır, haramdır. Kıymetli müminler, hangi sektörde olursa olsun üreticinin malını değerinden düşük alıp yüksek fiyatlara satmak, bir ürünün raf ömrünü uzatmak için içerisinde sağlığa zararlı maddeler katmak, son kullanma tarihi geçmiş ürünleri piyasaya sürmek kul hakkıdır, günahtır. Stokçuluk ve kara borsacılık yaparak fiyatları yükseltmek, ölçü ve tartıda hile yapmak, ayıplı bir malın kusurunu gizleyerek satmak kul hakkıdır, haramdır. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem men gashşena feleyse minna, bizi aldatan bizden değildir buyurarak konunun önemine dikkatlerimizi çekmekte. Ayrıca kişinin herkesin ortak kullanımına ait olan sokakları ve kaldırımları şahsi çıkarlar için işgal etmesi, insanların yürümelerine engel olması, insanlara zorluk çıkarması kul hakkıdır. Sosyal medyada, dijital mecralarda yalan ve yanlış haberlerle insanlara iftira atmak, onurlarını rencide etmek de kul hakkıdır, günahtır. Müslümana yaraşan ise helalle yetinmek, harama asla tevessül etmemektir. Hiç kimsenin şerefine ve haysiyetine dil uzatmamaktır. Bir başkasının malına göz dikmemektir. Hakkın ve hukukun her daim yanında olmaktır. Değerli Müslümanlar, kul hakkı bilinci ailede başlar. Güçlü bir eğitim ve manevi bir bilinçle kök salar. Unutmayalım ki kul hakkı mahşerin en ağır hesaplarından biridir. Hak sahibinden helallik almadan, onun maddi ve manevi zararlarını telafi etmeden ahiretin çetin azabından kurtuluş olmayacaktır. Sırat köprüsü ahirette değil, bu dünyada geçilir başta.
Bu dünyada ona dikkat etmek gerekmektedir. Hutbemi Bakara suresinin 281. ayetinin mealiyle bitiriyorum. Öyle bir günden sakının ki o gün hepiniz Allah'a döndürüleceksiniz. Sonra herkese kazandığı amellerin karşılığı tas tamam verilecek ve onlara asla haksızlık yapılmayacaktır. Yani bazen insan diyor ya, yapılanlar karşısında, dünyada, ülkemizde ve çok ülkelerde yapılan hukuksuzluklar karşısında iyi ki mahşer var diyorsun. Ama neden mahşere bırakalım? Bu dünyada bu sırat köprüsünü geçmenin gayretinde olalım. Bu dünyada hesaplaşalım. Ahirete bir şey kalmasın. İyi ki mahşer var diyoruz. Rabbim geleceğimizi hayırlı eylesin. İnsanlığın hidayetine vesile olabilecek en güzel şekilde yaşamayı, İslam'ı yaşamayı, yaşatmayı bizlere Mevlam nasip etsin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'u leh ve ansitû leallekum turhamun. Sadakallahu azim.